Abi. Abi deme bana. Nereden abin oluyorum senin? Abla. Abla deme bana. Neden ablan oluyorum ben senin? Bu iş töre dizisine döner kesin. E burası dümdüz lise. Ordu'da Oxford vardı da biz mi yazdırmadık? Hadi evin. Bilmezsek ne olur? Döver misin? Evet. Döverim. <laughs> ne? Gel sen. <sana>. Gel. Gel. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun? Seni kaçırıyorum. Ne? Senin bu küçük kırmızı kafan algılamıyor olabilir. Ama ben hiçbir yere gitmiyorum. Eşek gibi gideceksin. Gitmeyeceğim! Suda fazla durma sen de. Işıtırsın. O burada kaldıkça daha çok ateşler içinde kalacak. Aa! Şimdiye kadar hep vicdan azabı çektim. Sen benim için kocaman bir içsin. Anladın mı beni? Hiçsin! Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.